Selam size İzmir Fuar Ganimetleri Ephesus'un en yenilerini getirdim. Biliyorsunuz ki Maral Atmaca'yı çok seviyorum gerçekten. Böyle hani kaleminin bayıldığım bir yazar ya. Gerçekten çok çok seviyorum. Ve Saka ve Sanrı 2 İzmir Fuarı'na vardı. Ve ben onu yan boyamalı aldım. Çok güzel. <laughs> Çok güzel gerçekten. Ben ilkini de yan boyamalı almıştım. Çok hoşuma gitti. Bir tek yan boyamalı herhalde Ephesus'ta benim Saka ve Sanrı bir de Gökçen 4'tü diye hatırlıyorum. Bilmiyorum, bakacağız. Şöyle ben çok sevdim biliyor musunuz? Bir de inceledim. Çok güzel durmuyor mu? Zaten kutulu değildi. İkinci kitapları kutu Biblo da var içinde göstereceğim. O da kutulu değildi. Şöyle bir ayrıcı çıkıyor. Posteri çok güzeldi bu arada. Ben çok sevdim. Şöyle arkası da aynı şekilde detayı. Bakın. Çok güzel ya. Yan boyamasını göstereyim size. Yan boyaması da şöyle. Çok çok güzel. Yani İzmir fuarına yetişmesi bence çok güzel bir şeydi. Hemen yerini alacak. Size posterini göstereyim şimdi. Şöyle bir posteri var. Çok güzel değil mi? Bayıldım ya. Hemen hemen koşa koşa e-posta gittim ve aldım. Ve benim Saka ve Sanrı ikinci kitabı da yerini almış bulundu. Diğer kitabımız da Bülbülo. <laughs> Bülbülo diyorum ya sadece. İkinci kitabı o da. Onda, bu arada kapak uyumlarını çok sevdim ben. Gerçekten kapak tasarımları birbirine çok güzel uyuyor. Benim çok hoşuma gitti. Saka ve Sanrı da öyle, Bülbülo da öyle. Şöyle size göstereyim. Ya ben bunu yan boyamalı almadım çünkü kitabı da yan boyamalı değildi. Çok güzel ya. Fiyatları da 300 lira bandındaydı. İndirim öyle çok bir indirim yoktu söyleyebilirim. Şöyle. Bu da posteri çok güzel gerçekten. Şu arkasına da bakalım. Şöyle bir arkası var. Arka tasarımı. Şömizsiz. Ben bunu yani Biblo'yu şeyde okuduğum için, normal PDF okuduğum için kitapta neler olduğunu biliyorum ve direkt sadece alıp koyuyorum yani okumuyorum bir daha. <laughs> O yüzden biliyorum ya baktığın zaman. Şöyle bir posteri var. Ben Ahu'nun sırtındaki dövmeye bayıldım. Çok güzel anlatmış. Okuyanlar biliyorlar zaten neyin ne olduğunu. Ephesus'tan da iki tane kitabı bu şekildeydi. Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten hemen yerlerini alacaklar. Böyle. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm.